Evet arkadaşlar, bu videomda size gerçek hayatta yaşamış olduğum bir hikayeyi anlatmaya çalıştım. Umarım anlamışsınızdır ve beğenmişsinizdir. Ben anlamayanlarınız için bir özet geçeyim arkadaşlar. Arkadaşlar, ben okulun ilk günü müdürün önünde arkadaşlarımın yanında yere yapıştım. Yani olay bu. Videomu beğenmeyi, like at, videomu like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.